Nasıl güzel götürüyor mu? Ye! Hızlı Jack bunun ismi, biliyor musun?
Ne?
Hızlı Jack. Dur beni çekme üstümde değil.
Eşeğin ismi mi Hızlı Jack?
He? Dur oğlum dur. Dur oğlum dur dur, sabırlı ol. Bak. Kameraya çekiliyorum diye ne yapıyor? <laughs> Namehremim diyor bak. Çayır kesmişler burada. Hadi aslanım. Dur, dur, dur. Dur oğlum üstünü var, üstünü kırma üstünden ya. Hadi. Ne? Hadi oğlum. Ne? Dur eşek. Beni de çek, beni de. Senin o aynalı kafanı çekiyor, merak etme. Hadi aslanım. Ne? Hadi. Ne?